Herkese merhabalar, Monster Man'den ben Oğuz. Bugün sizlere Windows yedi rehberinin bir başka bölümünü çekiyorum. Bu bölümde e, Windows yedi kullanıcıları nasıl tema yükleyebilir onu göstereceğim. Tema dediğimde şu arkadaşlar, sağ tık kişiselleştir bölümünden. Burada temalar var işte arkadaşlar. E, ne bileyim, mimari, Türkiye, karakter, işte manzaralar gibi. E, bunlar ne ekliyor? Şurada mesela şu, şu ting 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 sesini ya da dosya klasör geçiş sesini, bu tip sesleri ve onları değiştiriyor ve de birkaç tane de duvar kağıdı ekliyor oyuna. Şimdi bunu nereden indirebileceğimizi ve nasıl kurabileceğimize geçelim. Google'a e, Microsoft yazıyoruz arkadaşlar ve Microsoft Homepage buraya giriyoruz. Yani kendi sitesine giriyoruz Microsoft'un. Buradan download kısmına tıklıyoruz. Tıklamıyoruz arkadaşlar. Çok pardon. Çok pardon. Yanlış yere girdik arkadaşlar. Buraya Windows yedi yazıyor. Windows yazıyoruz. Ne Microsoft'u? Karıştı. Pardon. Microsoft Windows yani Windows nokta Microsoft sitesine buraya giriyoruz. Yani ben sadece Microsoft yazıp oraya girdim. Neyse arkadaşlar. Evet. İndirim ve alışveriş yapın butonuna tıklıyoruz. Sonrasında buradan e, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Pardon, buradan değilmiş. Bir dakika. Ee, ha, ücret tabi. İndirim ve alışveriş yapın. Ücretsiz indirmeler butonuna tıklıyoruz. Ve sonra buradaki temalar bölümünden arkadaşlar tüm temalara bakın diyoruz. Ve sonra burada birçok tema çıkıyor. Burada işte otomatik oyunlar bile çıkıyor. İstediğiniz böyle oyun temasını indirmek için şu renkler, şey aşağıdaki başlat menüsü pencere rengi yani onlar. İstediğiniz bir temayı indiriyorsunuz. Şurada indir butonuna tıklayarak indirebiliyorsunuz. Ben indirdim. Dan, Gangstrin Gangstringer diye bir tema. Hemen çift tıklıyorsunuz inen dosyaya. yirmi yedi dosyanın paketi açılıyor. Ve direkt kendisi yüklüyor. Ve direkt arkadaşlar temayı şey yaptı. Kurdu.
Ve işte masaüstü arka planları, bütün masaüstü ar- arka planlarını okeyledi. Sırayla değişecek onlar. Ama ben bir tane istiyorum. Ee, o da şu olacak. Değişiklikleri de kaydedeceğim. Pencere rengi gayet hoş bir tonu var. Bu kadar arkadaşlar. Yani gayet kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz temaları ve kullanabiliyorsunuz. Mesela sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum. Böyle acayip bir sesi var. Sanki silah mı desem. Yani kovboy eşyası tarzı bir şey diyebiliriz buna. Şu an tam anlayamadım ne sesi olduğunu. Yani bu kadar arkadaşlar. Temalar gayet kolay bir şekilde yüklenebiliyorsunuz. Gayet de güvenilir arkadaşlar. Çünkü zaten Windows Microsoft'un kendi sitesinden indirdim. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın diyorum.